Arkadaşlar, bugün kısa bir video olarak hemen mega kutu açıyorum. Ve bir önceki videoda mega kutuyu almıştım. Kadem ilerlemiştim. Sizin için açıyorum. Bak, açmadan önce hemen şu alttan videoyu beğen. Beğendin. Aferin. Abone ol. Abone oldun. Ve açıyorum. altı yazdı. Bravo. Supercell'e teşekkür ediyorum. El Primo, Barley, Carl. Ne geliyor? Daryl. Daryl da güzel bir savaşçı. Supercell'e buradan teşekkür ediyoruz. Bize altı yazdırdı. Süper Ender'leri bitirdik. Ve Daryl çıkıyor. Ve sabah daha Daryl çıkmadan Cin çıkmış. Bu acayip bir şey. Enderler fullenmiş mi? Evet, Enderler de fullenmiş. Artık yakında Allah kısmet eder. Destansı. Evet, bu videomuz kısaydı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.